Uçsuz bucaksız denizlerden bir yangından çıktım bak yine. Bu son güvenişim birine. Gidip sen de yalan olma yar. Kaşlarımı çattım, gideni bıraktım. Allah canım alsın bu defa son. Sen de gidersen, bir köşede ölsen, Allah canım alsın seversem. Yorgun çocuklardık, geçmişim kanı revan. Neyi unuttuysak yeniden yaşıyor. Neyi yaşadıysak unutulmaz oluyor. Biz ki direnmeyi öğrendik acılardan. Kavgayı öğrendiğimiz kadar. Yakıp dursa da bağrımızı hicran, zemheri ayazına kalsa da güller, bel bağlamadık sevdadan gayrısına ve inandık. Çıkarıp baltasını topraktan, törenin gereğini yerine getirecektir sevdam. Aşılmayan dalgalarla ben yıllar yılı savaştım herden. Neredesin ey sevgili sen? Gidip sen de yalan olma yar. Kaşlarımı çattım, gideni bıraktım. Allah canım alsın bu defa son. Sen de gidersen, bir köşede ölsen, Allah canım alsın seversem.